Evet, bu benim motosikletle ilgili çektiğim ilk YouTube şeysi. Ne derler? Vlogu. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Tabii şimdi YouTube'da çok fazla motorcu kardeşlerimin videolarını seyrediyorum ve çok da eğlenceli, çok öğretici videolar. Ama benimki öyle olmayacak büyük bir ihtimal. Sadece heyecanımı paylaşmak istedim sizinle. Çünkü ben ilk defa Enduro yol motoru alıyorum ve sıfır alıyorum. Bir Africa Twin 2021 model birazdan gelecek. Saat 2 gibi gelecek dediler bana ama tabii ben saat 11.30'da geldim. Bugün 15 Haziran Salı günü 2021. 2021 mi? 2021. DCT şanzıman aldım. Otomatik. Normalde ben otomatik düşünmüyordum aslında ama benim abim Serkan Genç, o da oyuncu, tanırsınız. Biz Maxi Scooter kullanıyordu o da yıllardır. Sonra işte bir XADV alma hayaline kapıldı. Biz de onu ikna etmeye çalıştık yani sürekli. Ben çok fazla düz vites motor kullandım ama abim hiç kullanmamıştı. İşte Honda'nın DCT şanzımanını test ettikten sonra benim bir iki arkadaşım aldı. Sonra biz Sina Başkan'la bunu biraz test ettik Golden Kulübü'nde. Ben bir hoşuma gitti. Abimi de zorla ikna ettik alması için. Ya gerçekten zorla ikna ettik. Yani motoru görünce bile, ki abimi tanıyanlar bilir, 1.90 boyunda. <laughs> Bu motor bana göre çok büyük demeye falan başladı. Dünyada kullanamayacağı motor yok. Ona bir DCT şanzımanlı motor aldık. 2020 model, onu da sıfır aldık. Yeni. Zaten bir ay önce teslim almıştık motoru. Daha doğrusu sıfır değil, 500 kilometrede. Bir adam almış da kullanamamış. Ondan sonra büyük bir hayale kapıldık. Biz üç kardeş motorcuyuz ve dedik ki bir Norveç yapalım. Ya yaşlarımız oldu. Ben şimdi 39 yaşındayım. Abim 40 yaşında, diğer abim 45 yaşında ve tek derdimiz böyle üçümüzün beraber seyahat edebilmesi aslında. Ve üçümüz de aynı sınıf motor alma hayaline kapıldık. Afrika Twin'in ilkini Serkan aldı, ikincisini ben alıyorum, üçüncüsünü de inşallah Sedat alacak ve bu yaz eğer salgın koşulları birazcık iyileşirse, kapılar açılırsa bir Norveç'e gidip kuzey ışıklarını görmek istiyoruz. Evet.
Peki bize iki teker maceran ne zaman başladı, anlatır mısın?
Evet, şimdi tabii kamerada Burak kardeşim var. Burak Tunç benim arkadaşımdır. O da pilottur aynı zamanda. Şimdi benim iki teker maceram Antakya'da başladı. 13-14 yaşındaki Antakya'da çok tuhaf bir gelenek var. Her evin önünde bir motosiklet görürsünüz. Motosiklet genelde mobilettir. Çok fazla ya da Java'dır. Ben 81 doğumluyum. 93-94 yaşlarım, 94 yıllarında ben tabii dayımın, babamın, işte mahallenin abilerinin kullandığı motorlara hayranlıkla bakarak geçti. Mobilet kullanmaya da o zaman başladım. İyi de kullanırdım. 17 yaşımda ise mobilet yarışlarına başladım. Liseyi yeni bitirmiştim daha. Üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. Arada bir yarışlara gidiyordum. Bundan tabii ailemin <laughs> haberi yok.
Efsane bir sürücüydüm arkadaşlar gerçekten. Bir de çok fazla şey döner biliyorsunuz, bahis döner. Yani o zamanlar yasa dışı mı bilmiyorum, bunları söylemek mantıklı mı değil mi? <laughs> Ama biz yarışlara katıldığımız zaman büyük bahisler döner. Ve Burak nasıl anlatayım sana? Şimdi ya üstündeki yüzüğün hesabını yaparsın. Şortun hesabını yaparsın. Üstün komple çıplak. Ağırlık olmaması için ya termiğini falan bile çıkartırsın motorda ve iki motor giderken, biz iki motor genelde yarışırdık. Böyle kalabalık yarışlar olmazdı. İki motor giderken uyanık olan birinin arkasına geçer ve artık onun dibinden gidiyordu. O kadar yakındır ki yani lastikler birbirine değmek üzeredir. Şey vardır ya böyle hani rüzgarın turna kuşları yapar onu genelde. Rüzgarını önüne alırsın. Onun rüzgarıyla gidersin. Motorun çok yorulmaz. 30-35 kilometrelik bir parkur olur bu genelde. O parkuru tamamlayana kadar, zamanın tamamlayana kadar devam edersin. Sonra kendini zaten bir yeri kerkenez edinirsin. Yani bir virajı, bir yokuş aşağı, hafif bir tatlı yokuşu falan. Orada hemen çıkarsın abi. Hop, senin motorun da yorulmamış olur, onunki de yorulmuş olur. Fırt diye oradan geçersin. O yüzden böyle çok efsane yarışırdım ve çok fazla cidden kazansam da kaybetsem de para alırdım bütün yarışlardan. Yıllardır bu keyif var bende, motosiklet keyfi, ama motosiklet tabii parayla alakalı bir şey. Burak sen de çok iyi bilirsin. Paran olduğu zaman güzel motora biniyorsun. Paran olmadığı zaman kötü motora biniyorsun. Daha doğrusu kötü demeyelim de uzun süre biniyorsun. Mesela bu scooter benim scooter'ım. Göster istersen. Ben bunu 2015'te aldım. O zaman Goldwing'im vardı. Bir tane de küçük bir motora ihtiyacım vardı. Burgman 650'm vardı. Onu Serkan kullanıyordu. Ben Goldwing aldıktan sonra Goldwing için gençtim tabii. 2013 modeldi. 30 yaşında aldığım bir motoru sıfır almıştım. Ve tabii şehir içinde çok fazla yol yaptığım için de ben böyle bir scooter'a ihtiyacım vardı. Bu scooter aldım. Mesela sonra Goldwing'i sattım. İşte ekonomik buhran tabii, ülke 20 yıldır krizden bir türlü kurtulamadığı için bir türlü kendimi toparlayıp böyle bir şey motor alamadım. Gerçi aldım bir tane Midnight Star aldım ama böyle istediğim bir tur motoru alamamıştım. Bu motorum 100.000 kilometrede. Ben bununla hem Avrupa'ya çıktım hem Türkiye'nin gitmediğim yere kalmadı. Ve iki tane motorum var, hala da öyle. Hep bir büyük bir küçük, bir büyük bir küçük motorum vardı. İşte Midnight Star vardı. Onunla da çok yol yaptım. O yüzden de motosiklet benim için bir artık keyiften ziyade hem keyif alabileceğim bir taşıt haline döndü. O yüzden de vazgeçemiyorum.
Peki motorunu alınca bizi Antakya'ya yemek yemeye götürecek misin?
Tabii. Antakya'dan, buradan Antakya'daki kebapçılara sesleniyorum. Bir sponsorluk <laughs> ayarlarlarsa güzel bir kebap yeriz. O kadar param kalmıyor. Motoru 210 bin liraya alıyoruz. Büyük bir ihtimal sizden benzin parası alacağım. <laughs> Neyse, birazdan motor geldiği zaman arkadaşlar kayda tekrar gireceğiz. Geldi.
Geldi gözümün ikisi.
Evet. Motorumuz geldi.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> İşte Serkan Genç'in motoru. Aynısından bana da aldı. Doğru mu? <laughs> Abi tek başına Tek başına binmeyi kıyamadın.
Tek başına olmak olmaz.
Dedin ki kardeşime de alayım. Doğru mu?
Evet.
Burak, böyle bir abim olduğuna nasıl bir şey böyle bir abiye sahip olmak?
Kendisi benim de abim olur. Abi bana da bir şey alır mısın?
Evet arkadaşlar.
Benim var, yoksa sana da alıyordum. <laughs>
Bu da Burak'ın motoru arkadaşlar. O da yakında bunu satıp bir Goldwing alma hayalini kuruyor. Motorumuz geldi. Arkadaşlar içinde motorum var, dikkat edin. DRD'deyiz arkadaşlar. Kendimi göstereyim size. Merhaba. Serkan'ın tabii umurunda değil. Motoru olduğu için sigarasını doldurmakla uğraşıyor ama bizim için çok büyük bir heyecan. Ne kadar oldu siz motorunuzu alan Serkan Bey?
Ben sanırım Mart gibi aldım. Mart sonu Nisan başı gibi aldım motoru.
Evet.
İlk başta alışamayacağım diye çok korktum. Beni de gaza getirip aldıranlar da senle Sedat zaten abim. Ondan sonra ama şu anda çok iyi alıştım.
Yüksek ses.
Çok alıştım motora. Gayet güzel. O yüzden sana da alayım dedim.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlar şaka yapmıyorum. Gerçekten Serkan bana motoru alıyor. Yani dedi ki çok teşekkür ederim.
Abi herkese böyle abi nasip etsin.
Bak bak bunu ben gerçekten anlatıyorum arkadaşlar.
Böyle abi bulunmaz.
Serkan'la biz çocukluğumuzdan beri hiç ayrılmadık. Aramızda bir yaş fark var. Yani neredeyse terliklerimiz bile aynı. Biz bu motoru aldıktan sonra Serkan'a
Her şey şöyle başladı. Annem, bizim yaşlarımız birbirine çok yakın olduğu için 1,5 yaş var aramızda. Annem bize aynı kıyafetleri alırdı. İkiz gibi dolaşırdık. Oradan başladı her şey.
<laughs> Evet, aynısı.
<laughs> O yüzden aynı motoru alıyorum.
Aynı boxer'ı da kullanıyorlar arada.
Evet, ben yok, o kadar da değil. <laughs> Benim emektar scooter'ım arkadaşlar. 100.000 kilometrede. Gerçekten. Ha, açılıyor evet. Tabii ben yıllarca büyük motor da kullandım ama bu aralar birazcık böyle bir scooter'a kalmıştım. Serkan'ın motoru da çok güzel. Aynı renk aldık biz motorları. Birebir, sadece kasklarımız farklı olacak. Beyler çok heyecanlıyım. Evet, birazdan kutu açılışı yapacağız. Çok iyi değil mi? Bu bir daha söyle, bir daha.
Benim kendime ikinci el motor alıp 1000 kilometredeydi. Sana sıfır almamı konuşuyorduk.
İşte
Abi olmak.
abilik böyle bir şey.
Abi olmak böyle bir.
Kendine ikinci el motor aldı arkadaşlar. 2020 model.
Gitti. Aldı. Sonra döndü bana dedi ki sana da bir tane sıfır motor alalım dedi. Kral. Benim abim bir kral diye yastık alıp ona hediye edeceğim. <laughs> Motorun arkasına abim sağ olsun yazacağız. Doğru mu?
Kesinlikle.
Bence yazmalıyız abi gerçekten.
Abimiz sağ olsun. Evrakları gel.
Çekim yok. Yasak. Yasak.
Evet Birkan. İşte kardeşim.
<laughs> Yasak sana lan. No çekim.
Birkan'ım.
Ne yazıyorsun üstünde?
Yasak kardeş. He? Serkan abiye motor teslim etmeyin yazıyor.
<laughs> Birkan adam gitti kendine ikinci el motor aldı. Bana da sıfır aldı. Ona ne diyorsun? Gerçekten bir yıllardır motor satıcısısın sen hocam.
Söyle abi.
Şimdi Serkan kendine motor aldı.
Evet abi.
Abimdir biliyorsun.
Evet.
Sonra döndü bana dedi ki gel de sana bir tane sıfır motor alalım dedi. Bana sıfır aldı. Kendine ikinci el aldı.
Abilik böyle bir şey.
Böyle bir abi gördün mü sen daha önce?
Aynen abi. Aynen abi. Görmedim abi. Sandığı kim açıyor? Bana onu söyleyin abi. <laughs>
Sandığı abim açacak tabii ki. Serkan açacak.
Nerede abi şampanya?
Ha.
Oğlum
Şampanya kıracağız abi sandığı.
İlk sandığımız bu.
o kadar da değil.
<laughs> İlk sandığımız o.
Nerede bunun çeyizi?
Bu mu bizim motor?
Yok. Bu değil daha.
Oğlum yavaş lan. Benim Ford gibi abi. Ford tiplere bak. Gerçekten mi?
Akşama kadar video çekerim diye en son en dipte.
<laughs> Birkan gerçekten çok mutluyum şu anda. Anlatamam sana. Yani içinde
Aslında oradaki şey amacı hani buradan kaldırmayın. Buraya hani şeyi kaldırıyorlar ya, lifter'ı.
evet. Oraya dayamayın yani yükü.
Türkçe meali.
Buradan lift yapmayın diyor.
Ama yani normalde bize çocukluğumuzdan beri öğretilen şey kaldırmak değil midir? He arkadaşlar?
Refleksen evet.
Ben kapattım.
Bu hangi motor acaba?
Aynısı canım muhtemelen.
O Goldwing.
Bu da mı? Bu Goldwing'miş abi.
Aynen. Onlar da fork yazıyor çünkü. Goldwing'leri fork.
Benim Goldwing bu mu? Bu benimki mi?
Hayır.
Burak seninki daha fabrikadan çıkmadı.
Seninki diye bir şey yok abi. Kayıtlara geçmesin. Burak abinin motoru yok.
Abi
Onunki kayıt dışı.
bir şey söyleyeceğim de şu anda benim ağzım yüreğim ağzımda lan düşürecekler diye.
Daha teslim almadık o yüzden.
Ya genelde zaten 10 taneden 8 tanesi düşüyor.
Öyle mi diyorsun? <laughs>
Hepsi hasar kayıp.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel ve çok iyi insanlar buradaki insanlar. Yani motosiklet alırken.
Bu da değil.
Abi bu işte.
Yok değil.
Bu oğlum Tristar işte bu.
Değil değil o değil.
Al. Abi.
Altı altta.
Aa! Vallahi altta ama lastik değişmiş.
Seninki altta kalmış.
Hoca tamam ben hep altta olanı severim. Bir şey söyleyeceğim, orijinal lastiği değişmiş.
Neden?
Bunun gibi değil.
Sarı telcan.
Bu hayır lastik bundan değil.
Metzeler Karo ya da Bridgestone yeni Battlax serisiyle geliyor. Adventure serisiyle geliyor.
Bridgestone'la gelmiş o zaman.
Bridgestone daha iyi ama.
Ben bu lastiği daha çok seviyordum.
Yok yok, ona bir bak.
Vazgeçtim, almayacağım.
Bu daha yumuşak, bir de asfaltta daha erken bitiyor.
Ha.
Dişli olduğu için biraz daha sesli bu. O daha sessiz.
Gel gel, bu motor senin, gel gel.
Bu küçük, bu alttaki bu mu?
Evet.
Serkan gel. Serkan.
Bak nasıl yazıyor üstünde, bak gördün mü?
Ne?
O bizim doktor tabiri o.
Japon malıymış. Ya bu çok iyi ya.
Arada kalma, arada çık, arada çık. Vurdum ya, vurdum öyle.
Ne yapıyorsunuz ya?
Artık kazalı.
Arkadaşlar motor çok güzel görünmüyor mu?
Kaç tane geldi?
12.
Gel gel.
12 mi şimdi? Evet. Yani abi daha o.
Belki o değildir o zaman Serkan Serdal.
Oo, ben özel not yazdırdım ya, özel ya Serkan abiye.
Nerede yazıyor not?
Yani şurada yanında ona işaret koydurdum ben bir tane, yıldız koydurdum.
Gıcır gıcır.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Ha?
Gıcır gıcır gerçekten.
Hangisinde hata varsa onu seçin dedim ben.
Oh, mis gibi lastik kokusu var içinde.
Ya otomatik ya.
Yırtıl!
Yırtıl dedim.
Siz biraz motor almayın, bu ne?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, çok eğlenceli değil mi? Of be.
Fotoğraflarımızı buraya as sen.
<laughs>
Arkadaşlar, aa bak Serkan, lastik bu.
Giremez diye. Güzel.
Bu şey lastik mi?
Çok iyi biraz.
Bridgestone mu?
Bridgestone'un yeni serisi,
Benimkilerin zamanı gelince
Poli bilmem ne mi?
yeni Adventure.
yeni
Yo yapalım da yeni Adventure serisi efendim.
Nasıl Serkan lastik?
ben yo ses yapıyor o ya.
Seninki daha güzel sanki. Ses mi yapıyor?
Bir de ben demin mesela yağmurda gelirken yokuş
Biraz daha asfalt.
Bu çok asfalt.
aşağı, yakış aşağı gelirken yağmurda, gerçi biraz şehirde olduğu için öyle
Çekimdeyim diyorum, çekimdeyim.
Bu çok asfalt ama.
oldu.
Olsun zaten bir 15-20 bin kilometre.
Bu adventure'mış bu. Asfalt değil.
Siyah otomatik.
Evet biraz. Arkadaşlar motosikletin
Nasıl ya? Bir sonraki.
ya bir şey söyleyeceğim. Oğlum çok heyecanlı lan. Serkan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu motor senin değil mi?
Evet.
Sen niye adam çekiyorsun, adam seni çekmiyor?
Evet ya, doğru.
Evet ben.
Ama o aldı. Parayı veren düdüğü çalar abi.
Olur mu öyle şey manyak?
Buraya mı geleceğim?
<laughs> Senin şu enerji.
Bir şey soracağım. Buradan kayıtlara geçsin. Ben anahtarı kime teslim edeceğim?
Abime.
Tamam. O zaman müsaade.
<laughs>
Serkan gel gel.
Bu ne? Bunu da alalım.
Ben bir mutluluk dansı yapayım mı ya? Mutluluk dansı.
Yapabilirsin.
Arkadaşlar yeni motorumuzu aldık. O yüzden mutluluk dansı yapıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda motor minisi geliyor. Şükrü geliyor, geliyor, geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Gördüğün gibi nasıl davranıyorlar motora. Gerçekten. Biz tabi fermuarlıymış ama biz yırttık burayı. Evet arkadaşlar. Motor minimiz. Çok heyecanlıyım.
Çekmeyin kardeşim.
<laughs> Dur ya. Of be.
Kamyondan düşen motor bu değil miydi?
Bu galiba bu ya. Aa, bir tane bir şey söyleyeceğim. Yedek lastik yok mu?
Çekiyor mu çekmiyor mu?
Arkadaşlar motor bereketiyle geldi. Yağmur yağıyor. Burak, eğer para bulamazsak duman olmuşuk. <laughs> 10 tane kamyon motor indirdiniz. Benimle mi dalga geçiyorsunuz ya?
Bir tek sen buradasın. Diğerleri gelmedi ki. Evet.
İşte fukaralık arkadaşlar.
Sen geldin.
Ön tekeri takmayın, ben tek teker giderim. Bugünün mimarı.
Hayırlı olsun.
Bugünün mimarı Serkan Genç, evet.
Allah herkese böyle abi nasip etsin. Bizim böyle abimiz olmadı.
Hayırlı olsun.
Bize motor hediye eden bir abimiz olmadı ya.
Kardeşim, babanla anana fırça atacaksın. Bana değil, bunun suçlusu ben miyim?
Motor hediye edilir ama buradan çıkar mı orası meçhul abi. <laughs> Arkadaş bak yan yan bakıyor.
Sabahtan beri abi bakıyorsun bana olmuyor.
Abi müthiş. Gerçekten. Bunun tabii 2020'si bizde. Şurada. Bu da aynı. Hiçbir farklılık yok. Tek farkı sıfır olması. Motoru teslim aldık. Aradan 2 gün geçti. 2 günde çünkü koruma demiri falan yoktu burada. Sis farı yoktu. Ben 2 gün 200 kilometre dedim. Videonun sonunu getiremedim çünkü o gün çok heyecanlıydım. Bugün 17 Haziran büyük ihtimalle 19 Haziran ama 4 gün geçmiş aradan. Şimdi koruma demirleri takılıyor. Kardeşimiz takıyor. 10 numara bir insandır kendisi. Beni de çok severler burada. Hiç sevmiyorlar bence çünkü her şeye karışıyorum. Şimdi koruma demirlerini takıyor. Aslında koruma demirlerini takmak benim çok hoşuma gitmiyor. Çünkü egzoz boğazı sökülüyor şaseye bağlamak için ve ben böyle hani sıfır motor ulan bir yerlere anahtar değil falan derdine düşüyorum ama motoru yapmak zorundayız. Krom olduğu için çok kaliteli bir malzeme. Yani yan sanayi ürünler çok üretiyorlar bunlardan ama bu kaliteyi bulamıyorsunuz. Demir olduğu için herhangi bir çizilmede falan paslamıyor. O yüzden de orijinali takmayı tercih ettim ben.
Bitirdik. Koruma demirini de takmıştık biliyorsunuz. Motor daha rodajını bitirmedi. İşte motorun rodajını bitirdi. Benim için çok büyük bir mutluluk bu. Anlatım biraz gevşek oldu böyle ama çok büyük bir mutluluk benim için bu durum. Çünkü iki tane motorcu biz çocukluğumuzdan beri hep bunun hayallerini kuruyorduk. İşte rodaj bitsin de hemen yola çıkacağız değil mi usta?
Evet.
<laughs> Serkan da kamerada. Bir kendini de göster ya. Son kapanış yapıyoruz artık. Ondan sonraki video büyük bir ihtimal buradan artık Antalya yolu üzerinden Antakya'ya giderken olur herhalde, değil mi? Kendini göstersene.
Evet. Ya çekiyor mu bilmiyorum ama.
Ya evet. Evet, birazcık heyecanlıyız tabii bu durumda. İki kardeşin, ikimizin aynı motorun olması. İnşallah Sedat da yakın zamanda kendi motorunu alınca bir Norveç turu yapacağız. Büyük bir ihtimalle de günlük, ben bayağı günlük çekip yüklemek istiyorum YouTube'a. Bütün yolu, yani bütün insanlar bizimle beraber o yolu, o macerayı yaşasın istiyorum. Yani yaşımız da geldi artık, bu yaştan sonra yapmalıyız bence böyle yollar. Çok teşekkür ediyorum.